Olan konularda anayasa böyle bir hakkı
Evet. yüz on iki, yüz yirmi iki.
Bence evet, yalnız değişik bir şey ifade edeyim.
Bakanlar Kurulu'na verir.
Bu benim kişisel görüşümdür. Ulusal Birlik Partisi'nin görüşü değildir. E, bu af, yani muhaceret affı gecikmiş bir aftır. Bu çoktan çıkması
Bir konu bak ne diyorum,
Niçin, niçin,
gerekirdi.
bak ne diyorum, o, o ayrı bir konudur.
niçin? Yani biz kaçakları
Evet.
Ben afa karşı olduğum için, bak ne diyorum,
ille de affetmek zorunda mıyız yani?
Evet.
ben afa karşı olduğum için demiyorum.
Affet, affetme
Evet.
Affın ben bak, yön,
e, o
Ben e,
yöntemini tartışıyorum şu an.
tartışırız. O ayrı konu.
tamam. Onu ayrı bir
Ama bu, bunu bir
O, o, o ayrı.
programda, ayrı bir
cümle olarak ifade etmek mecburiyetindeyim.
Ayrı ayrı bir
Ayrı bir konudur.
ayrı bir
programda
Siz
program konusu.
ele alınması.
muhaceret affı çıkmasına karşı olan arkadaşlardır. Ben de muhaceret affının geciktiğine inanan bir insanım.
Niçin?
Evet,
Arkadaşlar
Şimdi e,
tamam.
dedim, sen arkadaşlar dedin, arkadaşlar kim yapıyor?
Bazı arkadaşlar.
Ben
Bana
tamam.
karşıyım.
evet.
Şimdi
Bazı arkadaşlar mesela.
Ben karşıyım. Niye affedelim?
Ona da saygım var.
Niye affedelim yani?
Ben de diyorum ki
Ona da saygım var.
Kaçakları niye affedelim?
gecikmiştir. Çok gecikmiştir.
Parti içinde de mi var bu?
Efendim?
Parti içinde de mi var bu ayrım?
Ne?
Yani bu isteyip istemeyenler, bu affı.
İşte gecikme, hayır, çeşitli görüşlerdir.
Var tabii. Eski Çalışma Bakanı söyledi.
Farklı görüşler vardır yani
Toker.
Kutanmış Bey, Sayın Kapıra bu ülkede affın olmasında yarar var.
bu konularla ilgili farklı görüşler vardır. Ben şimdi kişilerin farklı görüşlerini tek tek bilen bir insan değilim.
Bak şimdi bunu ben bu kadar bir açık yapayım. Zorlu Bey bir şey söyleyeyim ben.
Ama bildiğim farklı görüşler vardır.
Bu ülkede